Selamlar YouTube'a bak karşınıza yepyeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle yok ya, bu olmadı. Bir dakika. Normal girişimi yapayım. Eski öyle girişler kötü oluyor. Selamlar YouTube'a bak karşınıza yepyeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni gelen moddaki WoW haritalarını oynuyoruz. Şöyle arkadaşlar 3 tane indirdim. Bir bu var. Bir bu var. Şu var. 4 tane mi indirdim? 3 tane mi? Neyse arkadaşlar. Öyle indirdim bu haritaları yeni gelen. Bu arada arkadaşlar ben sizleri özledim. YouTube'a geri döndüm. Neden 19 abone olmuşuz? Neden? Canınız sıkılmasın diye. Arkadaşlar elimden geldiği kadar sizlere eğlendirmeye çalışıyorum. Siz de bir aboneliğinizi eksik etmeyin. Şuradan abone olun arkadaşlar. Ne fark değişir. Hem bir şey videolarımı izliyorsanız arkadaşlar şey olursunuz. Bilgin yani keşfette yeni video çektiğimde size ilk siz izleyebilirsiniz YouTube'a girince. Bildirimleri de açarsanız. Ne oluyor? Havuz. Tamam. Arkadaşlar bu ne? Bunun kılıcı vardı. Tavasını getirmişler. Yendik. Ben buradan giderim. Şöyle şunu alsam. Allah kahretsin. Bu nasıl bir mod ya? Ama vurdum. Yemin ederim vurdum arkadaşlar. Vurmadıysam. Gel. Gel. Bana geliyor. Çok hızlandırmayın. Gel, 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 gel. Hadi babana, gel babana. Gel babana, gel babana, gel babana. Gel. Bak bana gelecek. Hoppa. Uf. Oha, bayağı bir yükseğe zıplayabiliyorum. Bakın arkadaşlar. Hop. Özelliğimi kullanamıyorum bu arada. Arkadaşlar bu arada 4 parmağa geçtim PUBG Mobile'de. Artık 4 parmağı. Yani eski baykuşçuyu yeni baykuşçu ile kıyaslayın. Artık daha iyi. Eski halimden daha iyi bir şekilde geri döndüm PUBG'ye. Vurdum bak. Yemin ederim vurdum ya. Yemin billah. Ve Aa, kalkan oluşturdum. Kalkan mıydı neydi, bir şey oluşturdum da. Lan! <laughs> Ya çok sevmedim. Ben bunları çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Bence sıkıcı. 20 ama şöyle bir şey var. Yani 20 sayı olduğu için böyle çabuk geçtiği için biraz daha böyle 10 üstünden sıralayalım arkadaşlar. Ya çok öyle şeyi yok. Top gibi oynuyorsun, voleybol, top falan. 10 üstünden yine uğraşmışlar. Bir de kısa sıra 20 ver. 10 üstünden ne 20'si? 7. 7 7. Bakın 7. 7'den fazla da verilmez. Çünkü yani sıkıcı. Of. Bana gel, bana gel, bana gel. Gel. Bana gel. Hadi bana gelsin. Bir vuracağım. Lan! Ya şu ama bak. Bu suya girme şansı var. Arttı puanım bakın. 10 üstünden 8 oldu. Daha zor, daha eğlenceli olmuş. Bakın zorlu olmuş yani. 10 üstünden 8. Güzel. Yemin ederim güzel yapmışlar. Ben buna 8, o kılıçla bir şeyler yapıyorlardı ya. Onları geç. Onlar kötüydü. Sevmiyorum onları. Onlar sıkıcıydı yani. Normal vuruyordum işte. Ya. Ama bu mükemmel ya. Attım. Bence buna ben en iyi mod bence şu ana kadar top oynanan. Gördüğüm en iyi mod bu top oynananlardan. Nasıl? Ya kaçacaktım, adamın yanına gidecektim, yanından vuracaktım topa da. Pum. Bu ne? Top mu yapışıyor? Ver bana bir top. Gelmedi. Tamamdır. Hop. Bana geldi. Bana geldi. Hayır. Hayır ya. Vallahi çok güzel arkadaşlar yani.
Ya ben bunu arttırabilirim. Şu an puanımı da. Bana gelecek. Yok. Bana gelecek. Şimdi bana geliyor. Heh. Orada yukarıdan bana gelse eğlenmiş olabilirdim. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Gelmez zaten. Bir defa üst üste zor gelir. Oldu hani. Ya şöyle top gibi yanlarına gitsem. Çok güzel ya. Vallahi arkadaşlar özledim video çekmeyi de ya. 5 beğeni gelirse WoW haritalarını hala incelemeye devam ederim. O yüzden wow, yuppi. Bana gel, bana gel. Cam kırılacak, bana gel. Kazandık ya. Çok sayım olmasa da. Kaç puan öldürme sayısı benim kaçmış? 5. İyi ya. Ben zaten böyle haritaları oynamıyorum. Vurmalı da bu güzel bak. Bu oynanır. 10 üstünden 8,5 bence. 8,5. Daha fazla da verilmez. Şimdi ikinci haritamıza geçelim. Şuradan bu haritamıza şöyle geçelim. Bir harita kaç dakika sürmüş? 7 dakika. İkinci bölümü gelebilir. Bu kısa sürsün de. Parkur değildir inşallah. Parkursu yarısına kadar yaparım ya da başka bir videoda çekerim çıkıp. Başka bir video çekerim. Onu da yaparım. Eğer parkursu arkadaşlar çekmem için 3 beğeni gelsin çekerim. 3 beğeniye parkuru çekerim yani. Bir de bugün hemen geliyormuş 2 saat içinde. Ne güzel olur. Arkadaşlar bu arada 19 abone olmuşuz. 20 abone olalım, daha iyi videolar çekeyim. Gaza geleyim böyle. Diyorum yani arkadaşlar 20 böyle beşer beşer artıyorum ya. Diyorum ki ben 20 abone olmuşum ya. Bu 20 aboneyi nasıl bırakırım? Bunlar ne? Toplarım ben bunları. Ha. Bak bu güzel bir şeye benziyor şu an. Arkadaşlar bu güzel bir şeye benziyor. Şöyle. Arka bahçe. Nasıl ışınlanacağız? Zombiye devam belini yemesine. Ne? Engelleyin.
Bunlar ne? Etkinleştir. Savunma kulesi. Bu arada etkinleştir. Etkinleştir. Bak. Sevdim. Şu an sevdim zombilerden kaçıyorsak. Vazgeçelim. Zombiler bana saldırmıyor değil mi? Zombiler nerede? Hepsini için bu kadar para istiyor. Aa, şunu toplayayım. Bazıları kendiliğinden toplanıyor. Enerji içeceğini nereden buluyoruz anlamadım ki, onu anlamadım ben. Bu üçünden mi sadece para geliyor şimdi? Evet. Sanırım öyle. Ha. Yani eğer... Dur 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 dur, içme içme. Bahçe yapıyoruz. Güzel bir şey aslında arkadaşlar. 10 üstünden kaç şu an? 8 oldu bu arada. Cidden 8 arkadaşlar. Çok durmam bunda. Devamlı istiyorsanız 5 beğeni oldu arkadaşlar. Çünkü parkur değil. İçeride 30 mermi istiyor. Bu neymiş? 30 mermi. Bir tane şey. Bir tane kit mix veren. Bir tane alsak mı ya? Neyse aldım ya. Şöyle bunu kime vereceğim? Sana mı veriyorum? Al bakayım. Anam ne avradını. Şaka mı yapıyorsun lan? Uzak durun. Uzak. Zombiler nerede? Kılavuzunda en az 3 ne ayçiçeği dikin. 3 ayçiçeği dikecekmişim. Dikerim. Basit ya ayçiçekleri. Şöyle aldım bir tane daha. Hayır hayır, şunu etkinleştir. 10 üstünden 9. Yani neden 9 verdin, 10 vermedin? 10 çok iyi, çok ama çok çok iyi haritalar verilir. Abartacak şey yok yani arkadaşlar bunda bence. Çok da abartmayalım. Ne oluyor?
Ne oluyor ya? Alo. Yukarıdan mı geliyor? Bir dakika, zombiler saldırıyorsa bayağı iyidir. Ne oluyor lan? Defenci Tomur. Siz Defenci Tomur musunuz? Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum şey. Satarsam kaç? Dükkan jetonu çarpı 10 elde edersin. Satıldı. Etkinleştir. 75 para. Şimdi 70 param var. Bunu satıyorum. Ediyorum. Etkinleştirmek 80 para etkinleştir. Bir dakika. Oyunun şu an bug'ını mı bulduk? 5 para kar yapıyorum. Aa, 5 para kar yap. Canı gelirsin onu yapmaya buraya toplarsın. Gelirsin al şunları. Gel. İçme, içme, içme evladım içme. Zararlıdır. Bunun videosu gelir ha. 5 beğeniye çekerim ben bunun videosunu. O zaman arkadaşlar ben çıkıyorum. Çünkü yani 5 beğeni gelince ben bu videoyu çekerim. Diğer haritalara bakayım. Çünkü çok dakika oldu ya. 15 dakika neredeyse oldu. Yani arkadaşlar video gelmeyebilir çünkü Sivas'a gidiyorum. Sivas demişim ya. Ya bu da aynı şey herhalde. Buna da o zaman şey, o videoya gelen beğeniyle çekeyim bence. Bu aynı şey ise ona benzer. Şey ise arkadaşlar buna 5 beğeni gelsin. Şey, o da demin tarlacı videosunu çekeceğim. Ona da 5 beğeni gelsin. Bunu çekerim. Ya da bu videoma 10 beğeni gelsin. Bu ikisini de çekelim. Ya arkadaşlar bunu çekip 5 beğeni gelip diğer videoyu çekeceğim. Ona 5 beğeni gelip bunu çekeceğim ya da bu videoya 10 beğeni gelip onu çekeceğim. İkisini de çekeceğim. Öyle olsun. Bu ne? Etkinleştir. Vazgeç. Para yok. Karşı rakip mi aranıyor? Ben Mete'yi alırım buraya. Karşı rakibi. Aa, bulundu herhalde. Ne yapıyoruz?
Bunda zıplıyoruz. Evet. Ya bu da aynı işte arkadaşlar. Ama bunda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karşıda rakibimiz oluyor, yarışmalı yapıyoruz. Yani işte arkadaşlar gelmelerini istiyorsanız 10 beğeni atın da. Diğerine 9.5 verdim bu arada. Buna da kaç vereyim işte. Bu da aynı ya. Boş. Ya da bunu çekmeye gerek yok. Ya da Meti'yi alırım karşıya çekerim. Burası da aynı. Buraya en çok diken kazanıyor herhalde. Son şey oluyor. Gelen. Arkadaşlar ben çekerken yani böyle farklı modlar görmüş oldum. Sevindim. Eğlendim. İnşallah siz de eğlenmiş olursunuz arkadaşlar. Birden sesim değişti. Gördüğünüze göre arkadaşlar. Bazen kısık sesle, bazen yüksek sesle video çekebilirim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar 15 dakika olmuş. Başka haritalar oynamam zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. 5 beğeniye o videoyu çekerim. Görüşürüz. Bay bay.